Airdrop etkinlik fırsatlar, Pozitif Bebe ile kaçmazlar. Borsa yapar bebe, tanıtır paylaşır. Hadi sen de katıl be kardeşim.
Arkadaşlar merhabalar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere 3dos ve Walrus Airdrop isminde bir airdrop var. Eklenti şeklinde olacak. Neler yapmanız gerektiği hakkında bilgi vereceğim. Lütfen videoyu sonuna kadar dinleyin. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve Pozitif ve Telegram kanalına katılmayı da unutmayın. Ödüller NFT ya da PTS dedikleri kripto para olabilir arkadaşlar. Tüm kullanıcılar için diyor. Bizler sadece katılıyoruz. Bedava yapacağız zaten. Referans kodumuz var. Referans linkimiz var. Google veya e-posta ile kaydolacağız. Uzantıyı indireceğiz. Bir API istiyor bizden. Site üzerinde API'yi oluşturacaksınız. API'yi tarayıcıya girdikten sonra da çalıştıracaksınız. Tarayıcı olarak indirmenizi istiyor. Görevleri yaptıkça da puan toplayacağız. Şimdi hemen linki kopyalıyorum. Mises Browser kullanıyorum ben. Sizler de Mises Browser kullanabilirsiniz. Kiwi biliyorsunuz ki artık tedavülden kalktı diyebiliriz. Mises kullanabilirsiniz telefondan yapacaklar için. Evet, şu şekilde arkadaşlar mail adresinizi, şifrenizi ve referans kodumuzu da giriyorsunuz. Şuradaki tik işaretini yaptıktan sonra register butonuna tıklıyorsunuz. Evet, ne kadar çok referans davet ederseniz yine burada da kazancınız o oranda artar. Chrome eklentisi yapacaksınız ve günlük daily dediği, günlük görev dediği günlük claim yapacaksınız. Şurada arkadaşlar, şurada API oluştur bölümü var. Ben oluşturduğum için sizlerde farklı görünebilir. Burada API oluştur bölümü var. Buradaki API'yi kopyalıyorsun. Daha sonrasında tarayıcı indir seçeneği var. Şu yukarıda download kısmına tıklıyorsunuz. Tarayıcıyı indiriyorsunuz. Tarayıcıyı indirdikten sonra edit, şurada API bölümü var. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar ve bu şekilde açmış oluyorsunuz tarayıcıyı. Bilgisini vermiş olalım. Burada ekstradan puan kazanabilmeniz için Discord ve X hesapları var. Onları da tarayıcı burada sürekli açık kalmak zorunda değil ama arada bir girip claim yapmanız gerekiyor. Siteye tekrar gidin. Tarayıcıyı indirdikten sonra siteye giriş yapalım. Evet, şuraları biraz kurcalamamız gerekiyor. Referans programı burada. Şurada arkadaş tweet atarak arkadaş davet edebilirsiniz. Tweet atarsanız hemen site linkiyle beraber size kodu veriyor ya da kodu kopyalayıp paylaşabilirsiniz. Burada ne kadar çok arkadaş davet ederseniz o kadar puan kazanacaksınız.
Burada da arkadaşlar yine mesela mail adresiyle arkadaş davet ederseniz yine arkadaş davet edebilmeniz için mail kısmı var. Orada da yine puan kazanacaksınız söylüyor. Burada günlük olarak claim yapabileceğiniz yer var arkadaşlar. Hemen göstermeye çalışıyorum. Earn bölümü var. Şurada bir yerlerde dashboard kısmında mıydı? Ya site şey olunca arkadaşlar biraz karışık geliyor bana da. Şurada refresh diyelim. Şurada bir yerlerde claim çıkması gerekiyor. Bu bende şu an görünmüyor. Ben daha öncesinde claim yaptığım için ama sizler de buraları biraz kurcalayın arkadaşlar. Claim ekranı gelecek. Butona tıklayacaksınız. Claim yapacaksınız. Günlük giriş yaptığınızda. Ben yaptığım için bende görünmüyor. Telegram grup kısmı var. İşte Discord kısmı var. Ve X hesabı kısmı var. Bunları yaptığınızda da yine puan kazanacaksınız. Bunları söylüyor. Discord'da da VPN ile kullanırsanız kaydınızı girişinizi VPN ile yaparsanız çok daha iyi olur. Burada ne kadar arkadaş davet edersiniz burada görünüyor. Şurada şu bölümde. Telefondan anlattığım için tabii ki küçük bir ekran karşınıza çıkabilir ama siteyi verdiğimde siteye sizler kendiniz giriş yaptığınızda ekranı çok daha rahat bir şekilde kullanabileceksiniz ve her tarafını biraz böyle kurcalayınca öğrenmiş olacaksınız. Evet, şurada benim bugünlük puanlarım bu şekilde görünüyor. Buraya her gün birileri katılıyor arkadaşlar. Şuralardaki sayılar artıyor. Her gün siteyi kullanan kişiler artıyor. Leader bölümü var. Burada ne kadar çok referans davet eden kişi ve puanı yüksek olan kişi varsa onları listeliyor. Tabii ki bizim puanımız bunlar kadar yüksek olmasa bile bizler de bu eklentiyi kullanarak bu airdrop'a katılarak bir airdrop alma şansına sahip olacağız. İlerleyen dönemlerde belki cüzdan bağlama kısmı gelebilir. Sizlere yine duyuru geçeriz arkadaşlar. Ama şu anda Google hesabınızda, mail hesabınızda giriş yapabiliyorsunuz siteye. Bilginiz olsun. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.